Taşıması 26 kilo olduğundan dolayı hafif, diğer alçıya göre daha kolay. Karıştırması iyi, suyu iyi alıyor çünkü gözenekleri biraz dolgulu, dolgu malzemesi biraz kaba. Çekmesi güzel. Birinci kat güzel çekiliyor.
Tamam.
Dişli olduğundan. Kaba sıvanın gözeneklerini güzel dolduruyor. Diğerine göre kıyasladığım zaman taşıma olarak avantajlı. Karıştırması o da avantajlı. Çünkü dişli olduğundan dolayı karımı daha çabuk, hızlı karlıyor. Çekme aşamasında birinci katta avantajlı. Diğerine oranla daha güzel.
Daha fazla metraj yapabiliriz yani bununla. Neden? Çünkü daha hafif, daha güzel sulanabiliyor yani diğerine bakarak.
Karışma esnasında normal yapılan mesela bir su oranı var. Mesela normalde karmış olduğumuz belli bir açım bir su oranı var.
Evet. Evet, evet.
Hani bu su oranını bu malzemede denedik. Diğerinden daha fazla bir su emülasyonu yaptı ama bunun tabii hafifliğinden dolayı.
Evet.
Mesela diğer alçıya göre mesela sert gibi gözüküyor ama malzeme diğerinden çok daha hafif.
Evet.
Hani karılma aşaması daha kolay. En azından makineyi falan yormuyor yani. Bunun haricinde karan kişiyi de yormuyor. Sonra işte getirdiğimizde uygulamada mesela bu alçının kullanıldığında diğer bir alçıda kullanmış olsa hani elini bayağı bir yorar. Hani biz de dediğimiz gibi elimizde emekçi adam varız. Tabii ki bunu bu şekilde aşama kadar bu işi yapamazsın veya çekemezsin. Uygulama yapamazsın asla. Bu alçı diğer alçılara göre %100 yani. Hani %10, %7 değil. Diğer alçılara göre çektiğimiz, bu zamana kadar çektiğimiz diğer malzemeler gibi sert değil. Yumuşak. Hem bunu bizim metrajda bayağı bir şeyimizi yapar.
Avantajınız.
Avantajımızı yapar. Sonuçta kolay kullanılabilir malzeme. Hafif malzeme.
Hı hı.
İşte ya şimdi şöyle bir şey var. Mesela alt tarafı hani kaba işlemine koyduğumuz bir şey. Mesela işte mesela kabasını hemen direkt bir katını vurduk.
Hı hı.
Şu kısma da hani hiç şey katmadan, saten katmadan ikinci bir karışık oranı yaptık. Hani keperme sıfır. Ama diğer alçılarda bu keperme olayı %100 var.
Diğer alçıdan daha hafiftir.
Hı hı.
Diğer alçıyı getirdiğim zaman o mesela daha ağırlık çekiyor. Ama bu getirdiğim zaman sanki 10 kilo falan yok da zaten hiç iki tane getirebilirim mesela.
Hı hı.
<laughs> Diğer alçıyı mesela akşama kadar misal diyelim o 100 torba kullanırım. Yani taşırım yukarıya.
Evet.
Bunu 200 torba taşırım. Ama yani güzeldi alçısı, yani o kadar çok yorucu da değildi.
Alçısı yani güzeldi benim için. Hiç yorulmadım sanki. Mesela diğerinde mesela akşam giderken yoruluyorum. Mesela bugün ben dedim belki hiç çalışmamışım.